Nesli muhafaza edecek. Nesil muhafazası o kadar önemli, o kadar önemli ki üzerine ciltlerce kitap yazılsa bu önemi anlatamayız. Peygamberimizin çok güzel bir sözü var. Bunu anlatan, yani nesil ne kadar önemli diye sorulsa ben hep peygamberimizin bu sözünü örnek veririm. Hatta nesil ne kadar önemli değil bu soru. Bir tane güzel adam ne kadar önemli? Bir tane güzel insan. Bir tane ahlakı yerinde, oturmasını kalkmasını bilen, hakkı hukuku bilen, elinden dilinden emin olduğumuz bir tane güzel insan ne kadar önemli? Cafer İbni Ebi Talip, Peygamberimizin amcasının oğlu Cafer, lakabıyla beraber Cafer-i Tayyar sahabilerden. Biliyorsunuz Habeşistan'a Necaşi'ye tebliğ yapmaya, Habeşistan'a tebliğ yapmaya giden ekibin başında kim var? Cafer-i Tayyar var, doğru mu? Cafer-i Tayyar radıyallahu anh o kadar ahlaklı, o kadar ahlaklı ki oraya gitmiş, bak oradakiler peygamberimizi görmemiş aleyhissalatü vesselam. Peygamber aleyhissalatü vesselam'la vakit geçirmemişler. İlk defa gördükleri Müslüman davetçi Cafer-i Tayyar radıyallahu anh ve ekibi. Ama onun ahlakından o kadar etkilenmişler, Müslüman olmuşlar. Orada Habeşistan halkı Müslüman olmuşlar. Çok sevmişler. Şimdi aynı anda da Hayber'in fethi oluyor. Hayber'in fethi biliyorsunuz Yahudiler için en büyük hezimetlerden bir tanesi nedir? Sahabilerin peygamberimizle beraber Hayber'i fethetmesidir. Koca bir belde fethedilmiş yani. Hayber fethedilmiş. Cafer-i Tayyar radıyallahu anh geri dönüyor. Tam da peygamberimizin ordusuyla karşılaşıyorlar. Bu anlattığım İbn Hişam'ın siresinde falan geçiyor. İbn Kesir'in El Bidaye ve Nihayesinde geçiyor. Çok güzel bir ifade. Peygamberimizin şöyle dediğini söylüyorlar. Ma edri bi eyyihima esur. Bi fethi Hayber em bi kudumi Cafer. Hangisine sevineyim bilemiyorum. Hayber'in fethine mi sevineyim yoksa Cafer'in gelişine mi sevineyim? Bir tane insanı böyle fethedilmiş bir beldeye denk tutuyor. Çok acayip bir misal. Bir tane düzgün, ahlakı yerinde, oturması kalkmasını bilen, elinden dilinden emin olacağımız, ya bu güzel insandır diyeceğimiz bir tane insan, gitmişiz biz bir yeri fethetmişiz, o kadar değerli. O zaman bir yeri fethetmekle beraber aynı zamanda nesil yetiştirmek çok önemli. Yine çok güzel bir misal. Bu da İmam Buhari'nin Tarih-i Sağir'inde geçiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanında biri demiş ki bir oda dolusu mal, bir oda dolusu mücevher olsa, bir oda dolusu altın olsa, hani infak etsek gibisinden. Hazreti Ömer diyor ki keşke bir oda dolusu Musab bin Ümeyr'den olsa. Allah Allah. Keşke bir oda dolusu Huzeyfetül Yemani'den olsa. Keşke bir oda dolusu böyle insanlar olsa da böyle İslam'ı aç diyarlara, beldelere göndersem, ahlaka, insana muhtaç diyarlara göndersem. Ne kadar güzel bir söz. Daha nasıl anlatılır bir insanın değeri? O zaman bir insan kazanmak çok büyük bir cihat. Bu iş bölümünde cihadın bir cephesi de bu yani. O yüzden nesli muhafaza etmek çok önemli.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Habibullah.